Her zaman olduğu gibi yine mantar peşindeyiz. İşte bak, bakın şurada çok güzel bir malkadın mantarı. Otların altına saklanmış kocaman bir mantar. Şöyle keserken çıkardığı ses, ben malkadın mantarım diyor sanki. İşte yeterince büyük. Burada çok güzel bir sıra var. Genç bir sıra, çok güzel bir sıra. İşte otların içerisinde meşe ve çam yapraklarını görüyorsunuz. İcabında çalılıklar, meşe ağaçları, çam ağaçları. Şunu alabiliriz. Hemen hemen hepsi aynı ebattalar. Çok güzel bir sıra, çok güzel bir sıra. İlerliyor sıra. İşte şurada görüldüğü gibi sanki her taraf mantar. Aslında sezon sonu bu kadar mantar olması imkansız. Gerçekten ilginç yani bu kadar mantar şu zamanda ilginç. Aşırı kurak geçen, uzun bir kurak geçen dönem. Anca işte yeni yeni yağmur yağmaya başladı. Belki bundan sonra da devam eder mi göreceğiz. Edebilir gibi görünüyor. Aslında şu anda biz uzatmaları oynuyoruz. Mantar sezonu bitti. Bitti ama çok güzel bir mantar yeri bulduk şu an. Yeni keşfettiğimiz bir sıra. Bildiğimiz sıraları gezerken ormanlarda böyle yeni yeni sıralar da keşfedebiliyorsunuz. Onun tadı da zevki de başka tabii. İşte aynı ebatta mantarlar, malkadın mantarları veya ebişkeler veya kurt kulağı, tohum mantarı, pırnal melkisi, artık ne derseniz yöresine göre. Çok güzel bir yermişti burası bakın. Sanki hepsi buraya ekilmiş. Yani şu dönemde şu kadar mantarı görmek hayret verici bir şey.
İşte otları kaldırışla alttan mantarlar da çıkıyor. Çok güzel bir yermişti burası. Çok güzel bir sıraymıştı. Kese kese bitmiyor mantarlar. Bugün bayağı bir nasipliyiz sanırım. Harika malkadın mantarları. Çok lezzetli bir mantar. Mantarı yemeye doyuyorsunuz ama toplamasına doyulmuyor. Toplaması çok farklı. Mantarları araması, görmesi, böyle gördükçe, buldukça da şöyle bolca buldukça da çok daha farklı bir duygu oluyor tabii. Toplamaya doyamıyorsunuz. Hep daha fazla bulmak, hep daha fazla görmek, daha fazla toplamak, onu yaşamak, o zevki yaşamak, tatmak. Çok güzel bir sıra. Boy boy mantarlar. Otların içerisinde mantar bulmak zorlaşıyor tabii. Otlar yüksek. Mantarlar saklanıyorlar otların altına. Şöyle birkaç tane gördünüz müydü? Etrafında daha çok çıkabiliyor veya sırası, sırası daha uzun olabiliyor. Yani bugün mantar toplamaya doyduk. Sanki mantar ocağının içerisindeyiz.
Bu mantar sıraları, malkadın mantar sıraları orman içerisinde olabiliyor. Çamlık, meşelik, çalılık veya çayırlarda olabiliyor. Birkaç metreden elli metreye kadar sıralar olabiliyor. Düz sıra olabilir veya hilal şeklinde olabilir. Bakın, sanki mantar ekilmiş buraya. Son zamanlarda gördüğüm en güzel görüntüler. En güzel mantar sırası. Tabi en bol da mantar sırası diyebiliriz. İşte bu da çok güzel. Artık son videolarımızdan bazıları bunlar. Böyle video videoda da işte mantarlar buldukça diyoruz ki artık bu sezon final olabilir mi? Olabilir mi? Haftadan haftaya yine mantarlar bulunabiliyor. Yağmurlar da yağmaya başladı. Bakalım yakın zamanda durum ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Bir tane de burada.
Mantar buldukça halen de insan mantar görmek istiyor, daha çok bulmak istiyor. Sanırım yeterince bulduk bugün. İşte otların içerisinde. Sezon sonu olmasına rağmen sanırım birkaç video daha çekebiliriz önümüzdeki haftalarda. Durum onu gösteriyor. Bugün de gerçekten güzel bir gün oldu. Sırf mantar kestik ya.